Ben Riham Haddad. Madaba Mozaik Sanatı ve Restorasyon Akademisi'nin yöneticisiyim. Mozaik eski ve köklü bir sanattır. İnsanın gördüklerini ya da düşündüklerini yansıtmasına yardımcı olur. Bilinen en eski mozaikler Rafideyn'de, yani Mezopotamya'da bulunmuştur. Milattan önce 4. bin yılın sonlarında yapılmışlardır. Bunlar duvarlara, Sümer tapınaklarının sütunlarına ve kil tabletlere işlenmiş resimlerdir. Mozaik sanatı Helenistik dönemde zirveye çıkmıştır. Küpler süslemeli taşlarla bezenmiş, siyah beyaz ya da farklı renklerle boyanmıştır. Sonrasında sırasıyla Roma, Bizans ve İslam uygarlıklarının hüküm sürdüğü dönemlerde renkler daha da çeşitlenmiştir. Madaba okulu zamanla daha da gelişerek bir akademiye dönüştü. Çok sayıda Suudi ve Ürdünlü öğrenci bu okulda eğitim görüyor. Eğitim faaliyetlerimiz artarak devam ediyor. Akademinin sorumluluklarından biri de mozaik zeminleri korumak ve onlara mümkün olduğunca dayanıklılık kazandırmak. Dayanıklılığın yanında hem yeni kopyalar üretmek hem de eski dönemlerde kullanılan yöntemleri bugüne taşıyarak mozaik sanatını yeniden canlandırmak. Mozaik yapımında direkt ve en direkt olmak üzere iki farklı yöntem uygulanır. Biz genellikle en direkt yöntemi tercih ettiğimizden size bu yöntemi anlatacağım. En direkt yöntemde ilk aşama çizimdir. Özel bir kumaşın üzerine resim tersten çizilir. Daha sonra küp, üçgen ya da daire şeklinde kesilen cam, tahta ve taş parçaları bir tutkal yardımıyla kumaşa tersten yapıştırılır. Elde edilen desen tahta ya da metalden yapılmış bir çerçevenin içine yerleştirilerek bir levha oluşturulur. Kum ve çimento karışımından oluşan harç levhanın üzerine dökülerek bir kalıp haline getirilir. Kalıp iki ya da üç gün kurumaya bırakılır. Tamamen donmadan önce üzerine sıcak su dökülür. Bu yolla önce ısınan, ardından tekrar soğumaya başlayan kalıbın etrafındaki ahşap ya da metal çerçeve kolayca sökülür kalıp ters çevrilir ve yüzeyde kalan kumaş yavaşça kaldırılır. Mozaiğin yüzeyinde kalan harç ve tutkal artıkları yumuşak bir fırçayla temizlenir. E, Mozaik sanatına a, ilgi duyan herkesi şey, bu eserlerin bu sergilendiği bu yerlere davet, mesela, da davet ed ediyorum. Bu tür yerler tarih ve sanatla iç içedir. Tarihsel tarih mirasla hani güçlü e, bağları vardır. E, lirdubat, o ülkenin geçmişini ve kültürünü yansıtırlar. Öte yandan ziyaretçileri Mozaikleri korumaya davet ediyorum. Çünkü bunlar ülkemize olduğu kadar diğer ülkelere de tarihsel, dinsel, sanatsal ve kültürel bir karakter kazandırmaktadır. <laughs>